Hayatımın sonuna kadar unutmayacağım bir şey yaşadım. Bu beni çok sarstı. Ekibimle birlikte bir sokağın içinde bütün binalar yerle bir olmuş. Biz oradaki insanlara yardım için gittiğimizde bir anne beni gördü uzaktan.
Burada yok. Orada da, orada da.
Beni görünce sadece baktı ve bana doğru geldi. Hiçbir şey söylemeden bana geldi, sarıldı sımsıkı ve sesli sesli ağlamaya başladı. Bana dedi ki geç kaldım. Anlayamadım ben. Oğlum dedi, benim bir kızım vardı dedi. Bir de bir oğlum vardı. Kızım seni çok seviyordu dedi. Şarkılarını ezbere biliyordu. Filmlerini izledi dedi. Hayatındaki en çok istediği şey seninle karşılaşmak. Sen dedi onun ayağına geldin, Allah seni buraya getirdi ama geç kaldın. Ben kızımı dün toprağa verdim. O kadar etkilendim ki. Kocasını kaybetmiş, oğlunu ve kızını kaybetmiş bir anne. Hadi gelin bütün anneler için okuyalım. Annem benim. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem Annem, ben ne acılar çektim annem annem. Çok yalnız üzgünüm annem annem. Annem annem, ben ne günler gördüm annem annem. Ben ne acılar çektim annem annem. Çok yalnız üzgünüm annem annem. Annem annem. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm annem annem. Ben ne acılar çektim annem annem. Çok yalnız üzgün annem annem. Üşüyorum, kimler sarsın beni, özlüyorum. Kimler sevsin beni, arıyorum. Şimdi nerelerdesin annem annem, annem annem. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin Geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem, üşüyorum. Kimler sarsın beni, özlüyorum. Kimler sevsin beni, arıyorum. Şimdi nerelerdesin? Annem annem, annem annem. Evet bak.
Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez.
Ses. Bu güzel kardeşimiz, bu güzel kardeşimiz benim bütün şarkılarımı
Geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşayamam bilemez. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Gariplerin ne derdi var, yaşayamam bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem, üşüyorum, Kimler sarsın beni
Özlüyorum, kimler sevsin beni arıyorum. Şimdi nerelerdesin annem annem. Bu kardeşim Karabağ'da şehit düşmüş. Hep söylüyormuş, bir gün Mahsun gelirse onun konserine gideceğim diyor. Bu güzel şehit kardeşimin babası burada. Ben babasıyla çocuklarını sahneye alacağım. Alkışlarla. Sevgili Anar kardeşimizin babası İsrafilov, İsrafil babayı alalım buraya. Çocuklar nerede? Onlar da gelsinler, çocuklar da gelin. Kendini Anar gibi görebilirsin. Anar kardeşimiz, Allah rahmet eylesin. Ay canım benim, gel bakayım. Gel. Merhabalar. Keşke Anar da burada olsaydı. Hep istemiş bir gün gelirse konserine gideceğim diye. Kader. Ama olsun, biz babasını buraya aldık. Birbirinden güzel çocuklarını aldık. İyi misiniz çocuklar?
Bəli.
Ay canım benim. Sen iyi misin? Mahsun abinizden istediğiniz bir şey var mı benden? Söyleyin. Ay canım benim. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Ben bütün Azerbaycan halkı adına sizlere minnet duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum size.
Anar həmişə sizin Mahsunun mahnılarını oxuyurdu. Həmişə əzbərdən bilirdi, oxuyurdu. İşdə də, evdə də, bir də görürdüm, həmişə elə dodağında zümzümə eləyirdi, oxuyurdu.
Müharibəyə getdi. Anar hərbiçi deyil idi, Anar əsgər deyil idi. 31 yaşında bir vətən fədaisi idi, getdi döyüşə. Cəbhə yoldaşları gəlib danışırlar ki, orada da oxuyurdu. Elə ancaq Mahsunun mahnılarını oxuyurdu. İndi mən də 2 ildir istəyirdim ki, yəni mümkün qədər Türkiyəyə gedim, hardasa Mahsunu görüm, onu görmək istəyirdim. İndi anamın arzusu idi. İndi Allaha çox şükürlər olsun gəldim, Bakıda burada gördüm, görüşdük. Bu da mən görə bilməsəydim, bu da mənim üçün bir dərd olardı. Sağ olsun. Mənə yardım edənlərə. Kəmalə xanım, Milli TV-nin rəhbəri rejissoru zəng elədi ki, Mahsun Kırmızıgülün konserti var. Səhvil dayı rayonundan mən Ağdaşdan gəlmişəm. Dedilər ki, Mahsun Kırmızıgülün konserti var. Gəlin, yəni bir imkandır, gəlin burada görün. Çünki görə bilmirdim, gedə bilmirdim Türkiyəyə. İndi Allaha şükürlər olsun ki, burada da təşkilatçılara, bizə kömək yardım edənlərə çox sağ ol deyirəm ki, bizi görüşdürdülər. Çox sağ olun. Allah sizin hər birinizdən razı olsun.
İsrafil Baba, beni de bundan böyle bir oğlun kabul et. Ha bu balacaların ikisini de okulları boyunca bütün masrafları benden. Tamam mı? Onları ben okutacağım.
Sağ olun. Allaha şükürlər olsun ki, var olsun dövlətimizi, var olsun xalqımızı, dəyər verirlər. Mən bir evlad itirib, nə qədər evlad qazanmışam. Allah sizləri var eləsin. Səmimi qəlbdən deyirəm. Vətənimin gözəl evladları çoxdur. Çox sağ olun. Siz nə qədər varsınız, necə ki bizim evladlarımız sizi, bizi yaşadır, biz inanırıq ki, siz də bizi yaşadarsınız. Çox sağ olun, hər birinizə təşəkkür edirəm.
Balacalar beni unutmayın, tamam mı? Her konsere geldiğimde yanıma geleceksiniz, tamam mı? Hatta sizi İstanbul'a getireceğim. Tamam? Anlaştık mı? Hadi bakayım.
Efendim alkışlar.